Ahir zaman alametlerinden duhan. Bu anlattığınız, anlattığınız gafleti anlatmıyor mu?
Ona selam diyoruz. Duha, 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 duhan, duhana böyle yapıyoruz. Hani geride kalmış.
İçinde bulunduğumuz gaflet onu anlatmıyor mu?
Anlatıyor da çok üstün derece. Yani duhanın başladığı çok oldu.
Şu anda içindeyiz yani.
İçindeyiz de en katı devresindeyiz. Mesela bir şeye, şeyden geçerken yukarıdan orada çok ekseriyetle sis oluyordu.
Koyusu, koyusundayız.
O kadar bazen sis arabayı on kilometreye, beş kilometreye düşürüyor. Görünmüyor.
Şimdi yoğun sis devresi mi?
Şimdi dışarıya çıkıp da yaya gitmek lazım. Bir tane sopa eline alıp yuvarlanmayayım diye.
Bu sisin kalkma zamanı yok mu abi?
Var. İzâ zulziletil ardu zilzâleha onu anlatıyor. Duhanın kalkacağını bildiriyor.
Evet öyle yani.
Dünyanın da kalkacağını bildiriyor tabii.
O zaman iş bitti abi zaten.
E bitecek, ne bitmesin mi yani? Bezmedi mi dünyadan?
Müjdeler de var abi. Onlar nasıl oluyor peki? Yani şimdi biz yani havf ve reca bir yandan müjde var, bir yandan da bu durum var. Şimdi o zaman da ümitsizliğe kapılıyor insan bir yerde yani.
Boğaz dersinde bahsettim. Rivayette var ki, gerçi bilinmez ama bilindiğini kabul edin demek istiyor rivayet. Yarın katiyetle kıyamet kopacak. Herkes bunu yakinen biliyor. Yarın güneş doğacağını bilmek gibi, acabasız. O zaman ne yapacaksınız? Diyelim ki kişi günde bir tane ağaç dikiyor. Rivayeti söylüyorum. Ağaç dikmesini ikiye çıkartacak. Ya ağacı niye dikiyor ki bu adam? Yarın kopacağına göre ağaçtan bir şey istifade etmez. Yakamaz bile onu. Meyvesi zaten olmaz. Film çektirmek için, film devresi bitiyor diye. Ha, dünyada biz dünya için değiliz. Bunu bileceğiz yani. Onun için kıyamet kopmaya geldiyse o zaman bizi daha fazla canlandıracak, daha fazla din tarafında ümitli kılacaktır. Meseleleri bilen kişiyiz isek. Bilmiyorsak bir şey yok. Geleceğe işte bazı emeller, arzularımız elimize geçecek mi acaba diye bakıyorsak dünya cihetinde, o zaman ümitsizlik gelir. Aslında ümitsizliğin gelmesi diye bir şey yok. Bu hadis bunu anlatıyor zaten.
Yani müjde manasında işte İsa Aleyhisselam'ın gelmesi vesaire yani. Hani Üstad bunları külliyatta anlattığı için.
Bunlar İsa Aleyhisselam gelmesi vesaireler. Mesela Mehdi Azam geldi. Mehdi de değil ha. Mehdi Azam geldi. Mehdi Azam'ın geldiğini söyleyenlerin şuuru ne derece? Bırak şimdi diğer halkı. Milyonlar İslam dünyasını bırakıyoruz. Duymuş, bilmiş, dosttur. Bırakıyoruz onların bilmesini. Merkezi manadakilerin bilgisi nedir? Yok. Gördün mü? Bana Zübeyir abi merkezi manadaki Nurcular Dairesi'ne kesinlikle göndermediği ve sakındığı ve kızdığı, şiddet takındığını ben kendim yaşadım. Buna göre Zübeyir abi ya çok garip bir insan, acayip bir vaziyet yani nurculuk dairesinde bu ne biçim iş dettirecek bir manzaradır kendisi. Veyahut da anlattığı üstaddan gelen hakikatin ta kendisidir.
Birinci şık olmayacağına göre hakikatin ta kendisi. Biz kendisiyle nurculardan ayrıldık. Bütün nurculardan ayrıldık. Kendisiyle, kendisi şey yaptı onu. Bir şey mağara bulduk. Bak, böyle işte bu, bu mağara, bu tuğladan yapılmış çimento mağarası. Orada kaldık. Tamam. İşimiz bitti. Bana dedi ki bizim dedi işte nurcular falan buraya yeni dershanemize bir yerde taşındık Süleymaniye'den. Gelmesinler dedi. Burası yasak bölge olsun. Niye? E bize de aşılanır. Tabii. Şimdi bak yani o zamandan bu zamana duyduğumuz, gördüğümüz mesela o, o, onları bir çarpı işareti koy geç. O işin içine çıkamaz orada.